Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle bir tane bu mouse'un açılışını yapacağız. Haydi başlayalım. Mouse'umuzu açıyoruz. Şöyle şuradan açılıyor. Ben açıyorum. Açtım. Böyle güzel bir mouse çıktı içinden. Böyle mouse'umuz burada. Bir de onun CD'si var arkadaşlar. CD mi değil mi? Adını tam olarak bilmiyorum. USB'si var. USB. Şu kutuyu kenara koyayım. USB'si var şu boyutta. Bir de burada bir tane böyle mouse'umuz var. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olarak like açmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir dahaki akşamleyin videosunda görüşürüz.